Gençlerimiz neden Türkiye'yi terk etmek istiyor? Yeditepe Üniversitesi'nin 2020 yılı gençlik araştırmasına göre, 18 ila 29 yaş arası gençlerin %76'sı yurt dışında yaşamak istiyor. %64'ü ise başka ülke vatandaşlığı için Türkiye'yi terk etmeye hazır olduğunu söylüyor. TÜİK 2019 verilerine göre, İstanbul Erkek Lisesi'nde 10 yıl önce mezunların sadece %1,6'sı yurt dışına giderken, 2019 yılında %52,6'sı yurt dışına gitti. 2019'da Alman Lisesi'nden mezun olanların %94'ü yurt dışına gitti. Galatasaray Lisesi'nden yurt dışına gidenlerin oranı ise %32,6'ya ulaştı. Yurt dışına giden 100 kişiden 78'i de geri dönmüyor. Bu vahim tablonun sebepleri masum insanların kumpas davalarıyla hapsedilmeleri, medya terörü ile yapılan yargısız infazlar ve linç kampanyaları, kariyerlerin ve tüm birikimlerin bir anda yok olma tehlikesidir. Hukuk ortadan kalkınca adalete güven kalmamış ve Türkiye'de artık dehşetli bir korku ortamı hakim olmuştur. Günümüzün en büyük kumpas davası olan Adnan Oktar davasında, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına yapılan medyadaki yargısız infazlar, hak ihlalleri, hukuksuz uzun tutukluluk ve yıllarca süren ev hapisleri, bu güvensizlik için çok çarpıcı örneklerdir. Vatanı, devleti ve milleti için yaşayan, böyle masum, faydalı, tertemiz, güzide insanlara bunlar yapılıyorsa, yarın bize neler yapılmaz, düşüncesiyle herkes tedirgin bir şekilde yaşıyor. Halkımız, en çok güveneceği kurum olan yargıya güvenmiyor. Haber kaynaklarına inanmıyor. Gençler bu yüzden ülkemizden kaçıp kurtulmaya çalışıyorlar. Bu nedenledir ki, hukuk herkes için eşit işlemeli, basın tarafsız, dürüst ve araştırmacı bir habercilik anlayışı geliştirmeli, eski dönemlerdeki emniyet işkencelerinin yerini, uzun süreli tutukluluk ve psikolojik işkence almamalı, masum insanların kapıları kırılarak yapılan ani polis baskınları bir cezalandırma ve sindirme aracı olarak kullanılmamalı, cezaevinde haksız, hukuksuz yere hapsedilen insanlar bir an önce özgürlüğüne kavuşturulmalıdır. İşte ancak o zaman halkımız ve bilhassa gençlerimiz güzel ülkemizde huzurlu ve mutlu yaşayabilir, geleceğe umutla ve güvenle bakabilir. Yüce Türk Devleti, adalete güveni yok etme oyununu bozacak.